Bir şey söyleyeyim mi?
Şu bahçeyi.
Başkan sizden daha güzel doğuruyor.
O geç kaldı.
Ne olacak şimdi?
Yemekleri o yapacak.
Evet.
Şimdi salata sosu geliyor. Melek'ciğim hiç merak etme.
Ay ben şu incirde gözüm kaldı ayol.
İnciri de ye sen inciri. Ye sen. Limon suyu. Biraz da sirke koyacaktık. Şurada sirke vereyim.
Ay bal olunca sirke olur mu ayol?
Ama nasıl yakışıyor zaten.
Aa, sirke konur mu?
Evet, güzellik kokar.
Öyle mi?
Güzel.
Evet.
Şimdi harika. Şimdi anneyi de dökelim. Melek salatamızı işleyelim.
Evet, tabağı gördünüz mü?
Elimize sileceğimiz bir şey.
Evet.
Bakalım şimdi.
Bir bakın bakalım tadına.
Bir bakın bakalım tuzu nasıl olmuş.
Çok güzel.
Bu meyveli salata
Güzel mi?
Harika.
Gerçekten güzel. Bir tadına bakın.
gerçekten güzel. Melek bir tike yedireceğim sana.
Gerçekten güzel.
Bir tadına bakın.
Bir tadına bak şu kadar. Ben yaptım ya. Bakın
Vallahi çok güzel.
ne kadar güzel oldu. Aşk olsun Melek. Parça ben Evet.
Meyvenin olduğu, yeşilliğin olduğu, sağlıklı, sebzenin olduğu, sağlıklı bir besin tavsiye ederiz.
Sebzenin olduğu. Çok sağlıklı. Tam Bursa'ya uygun. Evet, Bursa'ya çok uygun.
Evde yapmak da çok kolay. Gerçekten kolay.
Hani